Merhabalar. Tesla model süpürgemizden size bahsetmek istiyorum. Tesla model süpürgemiz 4 işlemde halıyı süpürme yapan ve halıya parlaklık ve canlılık kazandıran özel seri bir makinedir. Şimdi makinanın çalışma prensibinden size kısaca bahsetmek istiyorum. Ön bölümüne yerleştirmiş olduğumuz boydan boya bir silindir fırça ile halı banta yerleştirildiği zaman halının arka yüzeyindeki kıl veya hav türü yapışkan şeyler varsa, tabii ki bu fırçalar özel kıllardan yapılmıştır. Halıya zarar vermeden halının arka yüzeyindeki tüm yabancı maddeleri kendi üzerine çekip halının arkasının banta temiz olarak yerleştirilmesini sağlar. Banta yerleştirmiş olduğumuz halımız yukarıda bizim 4 ayrı gruptan oluşan ve her grubun birbirinden bağımsız bir elektrik süpürgesi ucu şeklinde dizayn ettiğimiz, içinde yaklaşık 1400 devirde çalışarak halının içindeki bütün yabancı maddeleri, kılları, havları, tozları vesaire gibi halıdan yukarı doğru kaldırıp ve bunun neticesinde kalkan bu yabancı maddeleri yüksek vakum kuvvetine sahip vakum sistemimizle alıp vakum kendi haznesine hapseder. Size makinamızın üzerine koymuş olduğumuz vakumdan da bahsetmek istiyorum. Bizim vakumumuz makinenin fırçalama grubunun hemen üstünde yer alıp ne kadar kısa mesafe olursa vakumun etkisinin o kadar daha yüksek olacağını düşündüğümüz ve tasarladığımız için makine üzerine yerleştirmiş olduğumuz vakumumuz fırçaların kaldırmış olduğu bütün yabancı maddeleri çok hızlı şekilde ve etkili şekilde alıp kendi içine hapseder. Fırçalama grubumuzun içinde bulunan 4 adet fırça özel olarak tasarlanmış ve dizayn edilmiş ve daha sonra Hilal Fırça tarafından üretilip Euromak'ın hizmetine verilmiştir. Bu size neyi sağlar? Halının en etkili şekilde fırçalanmasını, halıdaki tüm özellikle kıl ve hav ve toz gibi yabancı maddelerin etkili bir şekilde sökülmesini sağlayan özel dizayn fırçalar kullanılıyor. Fırçalama istasyonundan geçen halılarımız, arkada sarma grubu dediğimiz bir grup var. Burada yaklaşık 1 metrelik bir alanımız var. Bu alan ne işe yarıyor? Arkada paketleme yapan arkadaş halıyı gözlemleyerek halı üzerinde kalmış herhangi bir şey var mı? Son paketlemeden önce halıda leke var mı? Uygulama yapması gerekir mi? Gibi konularda ona bir görüş alanı oluşturduk. Bu görüş alanında eğer herhangi bir sorun yoksa, halı temizse daha sonra sarma istasyonunda halıyı sardırıp paketleme istasyonuna götürüp teslime hazır hale getirebilir. Makinenin tam önüne yerleştirmiş olduğumuz kontrol panelimiz sayesinde makineyi kullanan operatör rahatlıkla makineyi kontrol edebiliyor ve işçilik ve zamandan kazandırıyor. Bununla birlikte makinenin fırçalama grubunun hızını, bantın ileri geri hareketini ve bantın hızını ayarlayabildiği için maksimum seviyede halıda kalite ortaya çıkıyor. İşte bu yüzden tam öne yerleştirmiş olduğumuz kontrol paneli Tamamen bir hakimiyet oluşturuyor. O yüzden bu kontrol panelinin yeri, konumu ve kullanım şekli çok önemli. Biz bu detayı da kaçırmadık. Makinede bahsetmek istediğim bir konu daha var. Bu konu da bizim makinamızın diğer bazı makinalara oranla farklı bir özelliği daha var. Biz bütün halıları tarayabilecek, süpürebilecek ve vakumlama yapabilecek özellikle bir makina dizayn etmeye çalıştık. Bunu da lineer baskı sistemi dediğimiz her halıya milimetrik baskı uygulayabileceğiniz özel bir sistem tasarladık ve bu makinenin üzerine bunu adapte ettik. Euromak olarak araştırıyoruz, geliştiriyoruz, tasarlıyoruz ve sektör için üretiyoruz. Diğer makinalarımızla ilgili daha fazla video izlemek ve bizim hakkımızda daha fazla bilgi edinmek isterseniz kanalımıza abone olarak bizi takip edebilirsiniz.